Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeniden Ekonomi Patronu'ndasınız. Kanalımıza abone olarak ve an-, burada anlattıklarımızı beğenerek, yorumlarda bulunarak bize destekler olabilirsiniz. Hemen bunun ardından halka arzımıza başlıyoruz. S P K bildiğiniz üzere iki halka arza bile onay verdi. En detaylı bir şekilde analizlerimizi ve yorumlarımızı tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan burada sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. İlk anlatacağım halka arz Mogan Enerji. Bir Ankara firması Mogan Enerji ve Mogan koduyla geliyor. Evet. Dağıtım şekli bireysele eşit dağıtım. Talep tarihi yirmi sekiz Şubat bir Mart iki bin yirmi dört. Ödeme şekli nakit veya teminat. Halka arz fiyatı on bir lira otuz üç kuruş. Dağıtılacak miktar iki yüz altmış iki milyon altı yüz otuz bin. Yine devasa tahtalar gelmeye devam ediyor. Fiyat istikrarı planlanmaktadır. Arz büyüklüğü iki milyar iki yüz yetmiş beş milyon dokuz yüz seksen altı bin. Yine dediğim gibi dev tahtalar. Tabi bu dev tahtaları bile, e, küçük yatırımcının ilgisi ve kurumsalların taşımasıyla belli bir yere kadar malı taşımasıyla sürdürmeye devam ediyorlar. Katılma uygunluğu uygun değil. Hisse kodu Mogan arkadaşlar. Mogan Gölü'nden almış ismini Ankara'da. Ankara takipçilerim bilirler. Tahsisat oranları yüzde, e, pardon, burada bir yanlış var. Tahsisat oranları yüzde seksen arkadaşlar. yüzde seksen yurt içi bireysel, tabii ki bireysele eşit dağıtım. Bireysele eşit dağıtım. yüzde yirmi de yurt içi kurumsal. Yani küçük yatırımcı iki yüz on milyon yüz dört bin lot. E, yurt içi kurumsal da elli iki milyon beş yüz yirmi altı bin lot verilecek. Kaç lot düşer? bir milyon başvuruya iki yüz on lot, iki milyon başvuruya yüz beş, iki buçuğa seksen dört, üç milyona yetmiş, üç buçuğa altmış, dört milyona elli iki, dört buçuk milyona kırk altı. E, ard arda halka arzlar geldiği için ve küçük yatırımcılar yeniden borsaya döndüğü için yedi bin iki yüzde bas bas bağırdı. Kimse gelmedi ama sekiz bin beş yüzleri dokuz binlere doğru gidince, tabii dokuz bin beş yüzlere pardon gelince herkes gelmeye başladı yeniden. E, burada halka arza yine üç dört milyona aşağı katılım olmuyor. O yüzden bana kalırsa yani çok çok, e, altmış lot, hadi maksimum hadi garantici olayım dersen yetmiş lot girmeniz yeter de artar bile. O da yedi yüz doksan üç T L yeter. Maksimum girecek lot yetmiş lottur bence. Ki o kadar düşeceğini de sanmıyorum da. Garantici olalım. Hangi banka ve kurumlar var diye baktığımızda A bir Kapital'i görüyoruz. Ak Yatırım'ı görüyoruz. Ondan sonra A L B Yatırım, Deniz Yatırım, Garanti, Gedik, Global, e, Halk, I C B C, I N G, Info, Meksa, Osmanlı, Oyak, Filip, Piramit, Q N B, Taciler, Marbaş, Tera, Sanko, Ünlü, Vakıf, Yatırım Finansman, Ziraat, Dinamik, Investas, Integral, Alternatif, Ahlatçı, Şeker, Burgan, Trive, T E B, Anadolu, Türk İş, İş, T S K B, Ata, Bizim, Yapı Kredi ve Galata Yatırım'dan katılabilirsiniz. E, halka arz kısmından katılıyoruz çünkü bireysele eşit dağıtım. Şirketi nerede yine tanıyalım. Ne, neden halka arz ediliyor? yüzde kırk beş borcunu ödemek için devasa borçları var yine. yüzde on işletme sermayesi için, yüzde kırk beş de yeni yatırımlar yapmış, kapasite arttıracak. Buraya para lazım. Bunu finanse etmek için. Hukuksal sorunlar, lehte ve aleyhte onlarca dava var. Hukukçu raporunda görülebilir. Bunlar kimi zaman icra davaları, kimi zaman anlaşmazlıkla ilgili falan filan.
Kredi teminat, ipotek, çeşitli teminat, rehin, ipotek, kefaletler baya baya borcu var zaten şirketin. Göreceğiz finansallarda. Nerede işlem görecek? Yıldız Pazar'da. Şirket bin dokuz yüz seksen yılında kurulmuş. Ne iş yapar? Çeşitli enerji kaynaklarına elektrik üretimi ve dağıtımı. Güriş Holding, Parsa'nın da sahibi olan, Dokta'nın da sahibi olan Güriş Holding'e ait bir şirket. Şirketin avantajları vazgeçilmez elektrik ihtiyacı, değerlenen yatırımlar, artan talep, alım garanti elektrik satışları, yeni yatırımlar, yenilenebilir enerji ve kapasite artışları. Şirketin dezavantajları tabii ki aşırı rekabet, onlarca firma var bu alanda. Değişen koşullar, yüksek borçları olması, arızaların verdiği zararlar, ham madde pek yok da onu geçelim. Kredi riski, sözleşme sorunları, nakit problemleri, iklim değişimleri bu şirketi etkiliyor. Çünkü hem yenilenebilir enerji hem de yenilenemez. İşte H E S, M şu bu. Temettü politikası yok. Bilançoya baktığımızda arkadaşlar iki bin yirmi ikide kasada iki buçuk milyar nakit varmış. iki bin yirmi üç, e, üçüncü çeyrekte dokuz yüz elli milyona düşmüş. Tabii finansal yatırım yapmış bunun yerine bir milyar üç yüz kırk altı milyon finansal yatırım yapmış. Nakiti burada kullanmış muhtemelen. Ticari alacaklar iki nokta bir milyardan iki nokta yedi milyara gelmiş. Diğer alacaklar iki nokta üç milyondan dört yüz kırk üç milyona diğer alacakları var. iki yüz kırk yetmiş dört milyon stoğu var. Türev aracı üç yüz kırk bir milyon. Toplam beş milyardan altı nokta iki milyar toplam dönem varlığı var. Güçlü bir dönem varlık. Nakit de fena değil. E, gelelim duran varlıklara. dört yüz yetmiş sekiz milyondan alacaklar. iki yüz yirmi beş milyona gelmiş. Diğer alacaklar şu bu. E, elli iki milyar gibi devasa bir maddi duran varlığı var. Devasa santralleri var ve bunların elli iki milyar değeri varmış. Gerçekten inanılmaz. E, elli milyara düşmüş. Belki de bazı varlıklarını satmıştır, bilmiyorum. Tabi bu varlıklar nakit üretmeye devam ediyor. yüz on yedi milyon şerefiye var. Ertelen yedi nokta yedi milyar da ertelenmiş vergi geliri var. Vergi varlığı var maalesef. üç nokta üç, e, gerçi pardon bu, e, olumlu. Evet, üç nokta üç milyardan yedi nokta yedi milyar ertelenmiş vergi varlığı, ertelenmiş vergi gideri olarak düşündüm onu, yanlış söylemeyelim. Toplam duran varlık elli, toplam duran varlıklar elli yedi milyardan elli dokuz milyara gitmiş. altmış beş milyarlık bir varlığa sahip şirket. altmış beş milyar gerçekten devasa bir varlık. Evet. Gelelim diğer şeylere, kısa vadeli borçlara çok fazla borçları olduğunu söylemiştik. Kısa vadeli beş milyardan altı nokta dokuz milyara çıkmış. Neredeyse yedi milyar dayanmış kısa vadeli borcu. İşletme sermayesi maalesef negatif. Ee, ondan önce de yine maalesef negatif. Çünkü bakın yedi nokta altı milyar varlık, varlık beş milyar. Ee, kısa vadeli borçlar yedi nokta altı milyar. iki nokta altı milyar, e, açığı var. Yine, e, burada dokuz nokta dört milyar kaynağı var fakat varlığı altı nokta iki milyar. Burada da üç milyardan fazla açığı var. üç nokta iki milyar işletme sermayesi negatif. İki çeyrekte de negatif işletme sermayesi var. İyi değil bu. Ticari borçları bir nokta iki milyar.
Diğer borçlar bir nokta bir milyar, toplam dokuz nokta dört milyar kısa vadeli borcu var maalesef. Gelelim diğer varlıklara, uzun vadeli borçlara. Asıl sıkıntılı kısım burası bence. on sekiz milyar uzun vadeli borcu varken iki bin yirmi iki son çeyrekte otuz Eylül iki bin yirmi üç itibariyle yirmi dört milyar, yirmi dört nokta üç milyar uzun vadeli borcu var. Gerçekten gırtlağa kadar borçlu. Ertelenmiş vergi yükümlülüğü yedi nokta altı milyardan on milyara yükselmiş. Toplam otuz beş milyar uzun vadeli, neredeyse on milyar kısa vadeli. Topladığın zaman kırk beş milyar borcu var arkadaşlar. kırk beş milyar. elli dokuz milyar, e, altmış beş milyar varlığı olan bir şirketin kırk beş milyar borcu var. Maalesef, maalesef kırk beş milyar borcu var. Öz kaynaklara bakalım. Öz kaynaklar da yirmi üç milyardan on yedi milyara düşmüş maalesef. O kadar borcu var ki, o kadar borcu artmış ki öz kaynakları bile erimiş. beş milyar erimiş. Ödenmiş sermayesi iki nokta iki milyar gibi de e, dev gibi bir ödenmiş sermayesi var. Sanki banka mübarek. iki nokta iki milyar. yirmi yedi milyar kardan önce e, kapsamlı gelir var. on dört milyar kardan önce gider var. E, nakit akışı koruma kayıpları var on dört milyar. Geçmiş yıl karları iki milyar fakat bu karları finansal borçlar mahvetmiş. Toplam öz kaynaklar yirmi yedi milyardan yirmi milyara düşmüş arkadaşlar. Öz kaynakları yedi milyar erimiş. Yani şirket inanılmaz borçlu. İnanılmaz borçlu. Yani bu borçları kapatması için ya devasa karlar elde etmesi gerekiyor, e, ya devasa, e, çok büyük kredi kullanması gerekiyor ki bu faizler ortamında mümkün değil. Ya da duran varlıklarını satması gerekiyor. Yani duran varlıklarını satacak ki bu borçları, e, şey yapsın, finanse etsin, bu borçları kapatsın. Duran varlıkları satarsa da bu nakit çıkışlarına tabi sebep olur. Gelelim gelir tablosuna. Yani baktığım zaman bilançosunun beğenecek hiçbir tarafı yok benim gözümde. Gelir tablosuna baktığımızda yedi nokta dokuz milyar, e, hasılat elde etmiş. Geçen sene yedi milyarmış. Tabi bunlar maliyetler çok yüksek. Brüt, e, kar marjı bir nokta dokuz milyarmış, iki nokta üç milyara çıkmış. Sınırlı bir artış olmuş üç çeyrekte. Genel yönetim giderleri dört yüz doksan beş milyon gibi inanılmaz yüksek. Esas faaliyetlerden iki yüz yirmi iki milyon diğer gider var. Faaliyet karı bir nokta yedi milyar. Geçen seneyle aynı. Yani karlılık da iyi değil. Karlılık da değişim, karlılık değişimi de hiç iyi değil. Yatırım faaliyetlerinden kar elde etmiş. Yine dört yüz yirmi dokuz milyon buradan kurtarmaya çalışmış. Finansman öncesi iki nokta bir milyar. Tabii finansman giderleri çok yüksek. dört nokta altı milyar finansman gideri olduğu için kar mar ne varsa hepsi borçlara gidiyor. Ee, sürdürülen faaliyet vergi öncesi beş nokta doksan dokuz milyon zarar. Ertelenmiş vergi geliri önce, e, öncesi bir nokta üç milyar. Dönem karı yedi yüz doksan dört milyon sadece. Geçen sene bir nokta altı milyar zarar etmiş. Tabii iki nokta yedi milyar kar ve zarardan önce sınıflandırılmayacak giderler var. Kardan önce beş nokta dört milyar gider var. Nakit akışı riskinden önce sekiz nokta üç milyar çıkış var. Toplam zarar maalesef zarar. Yani kar diyemiyoruz. Geçen sene dört nokta dört milyar kapsamlı gid-, zarar var, gider var. Bu sene de yedi nokta dört milyar kapsamlı gider. Yani zarar var.
E, karı da dağıttığın zaman azınlık payları altı nokta üç milyar zarar. Geçen sene üç nokta sekiz milyar zarar. Yani hem bilanço rezalet hem gelir tablosu rezalet bana göre berbat. Hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim. Zaten borsamızda dünya kadar enerji şirketi var. on numara hisseler var. Ya, o kadar kar eden, deli gibi iş yapan, deli gibi işler alan şirketler varken yani bu şirketin, bu hissenin cazip tarafı nedir bilemiyorum. Çarpan analizinde FAVÖK tabi dolarla hesaplamışlar. iki yüz otuz iki milyon dolar FAVÖK e, hesaplamışlar yirmi üçte. Çarpan analizinde iki milyar firma değeri biçmişler. iki milyar dolar. Toplam net e, firma değeri, toplam net finansal borcu çıkar zaman bir nokta bir milyar öz sermaye değeri biçmişler. Yani kırk, kırk, otuz beş, otuz otuz beş milyar civarında bir firma değeri biçmişler. İ N A'ya göre beş yüz yirmi üç milyon dolar, piyasa çarpanına göre beş yüz yetmiş milyon dolar, ağırlıklanmış öz sermayeye göre bir milyar dolar. Bana kalırsa borçlardan sonra kalan öz kaynağa bakarım ben. Öz kaynak yirmi milyar. Tabii karlılık da iyi değil. Yani yirmi milyarı iki milyar böldüğünde e, hatta yirmi milyar bile değil, daha da azalmak lazım. on lira bile çıkmıyor. yedi sekiz lira bir şey çıkıyor. İskontolu olduğunu düşünmüyorum. Ya bu şirketin bence dört beş T L'den satılması gerekirdi. Ya bu şirketin cazip olması için dört liradan beş liradan maksimum satılması gerekiyordu. O zaman cazip olurdu. E, bu benim görüşüm tabii ki. Değerleme sonucuna göre e, bir milyar doksan dört milyon öz sermaye değeri biçmişler. Doları yirmi sekiz liradan almışlar. E, burada iki nokta iki milyar ödenmiş demiş. Yine de bence cazip değil. on dört lira on yedi kuruş birim pay değeri biçmişler. yüzde yirmi iskontolu sunduğunu söylemişler. Yani bu halka arza katılır mıyım? Bu halka arza katılırım arkadaşlar ama ekmek paramı alır çıkarım. Uzun vade düşünmem. Taş gibi şirketler var. Sermayesi minicik olup deli gibi karlar eden, e, deli gibi satışlar yapan, harika işler yapan, harika kaplar atan şirketler var. Benim gözümde bu şirketin hiçbir cazip değeri yok. Ha, şunu da söyleyeyim. Yarın öbür gün balinalar gelir bu tahtayı toplar. Dipteyken alır sürer. iki x, üç x, dört x yapar. E, patronlar gider tahtacılarla anlaşır, bilmem ne yapar. Bak ben bunları bilemem. Yarın öbür gün kap üstüne kap atar. Şunu aldık, bunu aldık. Bunlar olmayacak şeyler değil. Bunlar olabilir. Ama ben şu anki mevcut durumu söylüyorum. Şu anki mevcut durumda benim gözümde son derece vasat, yani kar alıp çıkılacak, cazip olmayan bir şirket. Ama dediğim gibi piyasada her an her şey değişebilir. Bunları da ekleyeyim de sonra bana saydırmayın. Sonra sen şöyle demiştin de böyle olmuştu demeyin. Ben şu anki mevcut fotoğrafı çekip sizin önünüze sunuyorum arkadaşlar. Ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.